Ben de seninle geleyim mi?
Tamam gel.
Kendi videomu yükleyecek misin?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ilk videomuzu çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar açılmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar. Nasılsınız? Gün iyi mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaynak paketlerimiz yükleniyor. Arkadaşlar kaynak paketini aslında hiç gerek yok. Arkadaşlar ne söyleyeceğim size? İyi kurbanlar arkadaşlar. Kurban bayramında İnşallah mutlu olursunuz. Mutlu kurban geçiririz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar açılmasını bekliyoruz. Ve bir arkadaşım var. Şu anda bu da burada video çekiyor. Lütfen sessiz ola ola yapalım. Arkadaşlar niye dünyamız oluşturulmadı? Bakıyoruz arkadaşlar. Bekledik de bekledik, bekledik de bekledik, bekledik de bekledik. Arkadaşlar orada size çok güzel bir şarkı söyleyeceğim. Bekledik de bekledik, zaman bekledik. Beraber gittince her zaman bekledik. Bekledik bekledik. Sıkılmadık durmadık. Her zaman bekledik. Sıkılmadık durmadık. Arkadaşlar çok güzel bir yer. Gelmeleri arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar sadece yumruk atıyoruz. Ne oluyor? Şey yapma malzemesi. Arkadaşlar koyamıyoruz. Ne oldu ki? Yok anlamıyorum.
Arkadaşlar çok korkunç bir akşam. Bakılırsa. Orada biri var arkadaşlar. Arkadaşlar hiç zombi yok. Ne güzel bir akşam. Nasıl da olabilir arkadaşlar. Dikkatli olalım. Bakalım arkadaşlar çok fazla yemek ve şeylerimiz varmış. Ve ben böyle bileyim bir tane lar böyle kapatalım. Bakılıyor ki arkadaşlar hiç zombi yok. Gördüğüme göre burada iki tane bak. Arkadaşlar ne oldu bilmiyorum, niye kazanmıyorum ben? Arkadaşlar nerelere geldik? Buradan geldik, en güzel iyi. Evet arkadaşlar. Bakılırsa bir sonraki videonun sonu. Görüşürüz arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Arkadaşlar kapatmayı unutmuşum, affedersiniz.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Kadar yeter. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kapatmayı unutmuşum arkadaşlar. Arkadaşlar bir türlü kapanmıyor.